Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli arkadaşlarım. Bu videomuzda eğitim ve öğretimde beş etik beş nolu denememizi çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu beşinci denememiz olacak. Biliyorsunuz Ö S Y M bir A G S, daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı A G S diye bir sınav icat etti sevgili arkadaşlar. Bu, bu sınav sonucunda da mecburen konu başlıkları belirledi. Biz bu sınav hani e, halen bu sınavla öğretmen alımı yapılacağı için şimdilik bu sınava hazırlanacağız sevgili arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine notlarımızı açıklama kısmının son satırına bıraktığım linki, linki tıklayarak alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Umarız bu sınav sizin için ilk ve son olur. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri olursunuz, artık atanırsınız. Geleceğe güvenle bakarsınız sevgili arkadaşlar. Öğrencilerinize kavuşursunuz. Anları yaşamaya başlarsınız. İşte üretken, sevgi dolu, huzur dolu, hani kendi mesleğini yaparak normal bir hayat sürmenizi umuyoruz kıymetli arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım eğitim ve öğretimde etik nolu beş nolu denememizi çekelim sevgili arkadaşlar. sekiz soruluk yapmaya yaptım. Çünkü her ne kadar bazı arkadaşlar videonun uzamasını sorun etmezse de, hocam zaten akıcı geçiyor, sorun yok dese de ortalama izleme şeyine bakıyoruz. beş dakika, yedi dakika. Bu da beni biraz demoralize ediyor. Sanırım uzun videolar izlenmiyor, öyle algılıyorum. O yüzden biraz kısaltmaya başladım videoları. Hani bu dönütler, bu çıktılar onu gösteriyor. Haydi efendim buyursunlar. Etik e, biliyorsunuz lisans programlarında iki bin on sekizden sonra etik ve ahlak dersi zorunlu olarak okutulmaya başlandı. Ve başlandı ama bu dersin hocası, bu dersi çok iyi bilen hocalar da pek yoktu sevgili arkadaşlar. Ben de bunu üniversitede dört dönem verdiğimde bunu fark ettim. Kendi oluşturduğum içerikleri diğer bu dersi anlatan arkadaşlara da verdim. E, dolayısıyla hani iyice biraz kendini geliştiren, planlı programlı, iyi hazırlanan bir hoca, bir öğretim üyesi denk gelmemişse bu konudaki bilgi birikiminizin çok da iyi olmadığını söyleyebiliriz. Ne yazık ki gerçek bu yani. Evet efendim, haydi başlayalım sevgili arkadaşlar. Önce biraz gıcık aldığınız yerleri tekrar ede ede iyice benimsetmeye, zihninizde oturtmaya çalışalım. Soru bir. Yukarıda temel özellikleri verilen etik teorisi hangisidir? Etik eylem en büyük iyiyi üretme ihtimali olan eylemdir. Yani bir şey nasıl etikmiş? Çok çok iyi sonuçlar verirse. Temel amaç bireysel ya da toplumsal mutluluk sağlamak için en iyi çıktıları veren davranışları seçmektir. Yani sonuca odaklanacağız. Eylemin sonucunda ne kadar çok kişi faydalanıyorsa, ne kadar çok iyilik üretiyorsa o eylem etiktir diyen sevgili arkadaşlar, etik teorisi teolojik ya da teleolojik etik diye de literatüre geçiyor. Teolojik etik olacak Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Bunun, bunlara faydacı etik, sonuççu etik de denebiliyor. Küçük alt başlıkları da var.
Deontolojik etik kural etiğiydi sevgili arkadaşlar. Bir dizi ilke ve kurallara uygun davranmanız gerekiyordu. Davranışın sonuçlarından öte niyet falan önemliydi. Diğer soruların <laughs> cevabını vermeyeyim. Erdem etiği karakter, iş etiği uygulama etiklerden bir tanesi. E, feminist etikte hani erkek ve kadınların eşit olması gerektiğini savunan, aslında ortaya atılan etik tanımların bir tanımlarının bile erkek gözüyle yapıldığını düşündükleri için bir daha da başka bir feminist anlayışı yansıtan, e, kadın erkek eşitliğini böyle ön plana çıkaran bir etik anlayışını savunuyor feminist etik. O zaman doğru cevap teolojik etik oluyor. Sonuççu etik yani faydacı etik de diyoruz. Davranışın sonuçlarına bakıyorum kardeşim. Çıktılarına bakıyorum. Ha, çıktılarının iyi olup olmadığını anlayamıyorsam, yararını ölçemiyorsam bu sefer diyorum ki en az zarar vereni seçeyim diyorum. Yani hep davranışın sonuçlarına odaklanıyor. Teolojik etik ya da teleolojik etik, sonuççu etik ya da faydacı etik de deniyor buna, buna Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Buyursunlar efendim, ikinci sorumuza bakalım. Buyurun efendim. Yukarıda temel özellikleri verilen etik teorisi hangisidir? Bakalım, yani ben etik teorilerini yani bunu sorar ÖSYM, başka da o bunun alt sınırına inerseniz bu felsefenin içerisine girersiniz, <laughs> çıkamayız yani. Buradan zaten bir ya da iki soru beklediğimiz için çok abartmamaları gerektiğini düşünüyoruz. Başkalarının sana karşı nasıl davranmasını istiyorsan sen de o şekilde davranmalısın ilkesini temel alır. Bir davranışın etik olabilmesi için mutlaka ödev kaynaklı olması, iyi istenç içermesi yani iyi niyet içermesi, ahlak yasasına uygun olması ve örgü, özgür seçimle gerçekleşmesi gerektiği vurgulanır. O zaman sevgili arkadaşlar, ödev kaynaklı, iyi niyet içeren, ahlak yasasına uygun olan ne diyorduk biz bu felsefede? Yani deontolojik etikte sevgili arkadaşlar, namı diğer ödev etiği, kural etiği de denir. Davranışın sonuçlarından öte senin niyetin, o davranışı gerçekleştirirken mutlaka uyman gereken ahlak yasasına, hukuka, e, bilmem efendim kanunlara uyuyor musun, uymuyor musun? Ona bakarım diyor. Sonuç her zaman yanıltıcı, doğru karar verdirmeyebilir diyor. Sonuçtan önce niyet, o süreci, o sonuç oluşmadan önce davranışın söz konusu ilkelere, kurallara falan işte ilkelere uymak da diyor kişinin ödevidir diyor sevgili arkadaşlar. İşte biz bu etiğe deontolojik yani kural etiği diyoruz. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri ödev etiği de deniyor buna. Deontolojik etik olacaktı. Doğru cevap. Temel amacımız soru üzerinden bir tekrar yapmak sevgili arkadaşlar. Buyursunlar.
Evet, süreye de baktım. Şöyle on iki on beş dakika sürerse. Buyurun efendim. Yukarıda temel özellikleri verilen etik teorisi hangisidir? Yani etik teorilerine bir de farklı bakışla baktım. Yani farklı cümlelerle, öncüllerle yine sizin bildiğinizi tahmin ettiğim etik teorilerini sormaya çalıştım sevgili arkadaşlar. Buyursunlar efendim. Temel uğraşısı insanlar arası ilişkilerden hareketle iyi hayatın nasıl olacağı sorusuna yanıt vermektir. Yani iyi hayat nasıl olacakmış? Bu teoride anahtar kavram kurallar veya sonuçlar değil. Kurallar neydi? Deontolojik etik değil diyor yani. Sonuçlar neydi? Teolojik etik değil. Davranışta bulunan bireyin nasıl bir insan olması gerektiği, yani karakter, karakter, karakter ama erdem etiği, karakter etiğini bulamadınız değil mi sevgili arkadaşlar? İşte diğer adı olan aksiyolojik etik olacak. Doğru cevabımız Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Demek ki karakter etiğinin, erdem etiğinin diğer adı neymiş efendim? Aksiyolojik etik olacak. Yani bak bu ne diyor? Kurallarla ilgilenmiyorum diyor. Kurallar neydi? Deontolojik etik, kural etiği. Sonuçlarla da ilgilenmiyorum diyor. Yani teolojik etik, hani hatırlayın sonuççu ya da faydacı etik, yani sonuçlarına bakıyorduk. Ben diyor nasıl insan olması gerektiğini, yani erdemlerine, erdemlere sahip bir karakter özelliklerine bakarım diyor. İşte karakter etiği ya da erdem etiği de diye de literatürü geçiyor ama daha çok bu aksiyolojik etik olarak da biliniyor. Demek ki aksiyolojik etiğin diğer adı karakter etiği, yani erdem etiğiymiş. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, doğru cevap Denizli olacaktı. Buyursunlar efendim, buyursunlar efendim. İşte birkaç tane daha çözelim. Normal benim beklediğim yerlere gideceğiz. Yukarıda temel özellikleri verilen etik teorisi hangisidir? Bakalım efendim. Teorik etiğin belirlediği genel kuralların belirli somut bir durumdan nasıl kullanılacakmış? Yani etiği, teoriyi, meoriyi boş ver diyor. Bir durum olduğu zaman bunu diyor nasıl kullanacağın diyor, kullanacaksın diyor. Bununla uğraşıyorum ben diyor. Teorik etik olgularla ilgilenirken bu etik olaylarla, problemlerle ilgileniyor. Yani sorunlar üzerinden nasıl, ne yapacağız? Yani bunları nasıl kullanacağız? Yani nasıl uygulayacağız diyor. Doğru cevap sevgili arkadaşlar, uygulamalı etik olacak Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. İşte uygulamalı etik kuralların belli bir durum üzerinde nasıl kullanacak, nasıl uygulayacağız bunu? Tamam anlattım, güzel, deontoloji dedin, bilmem sonuç dedin ama yani bunu bir de tıpta nasıl kullanacağız, bunu bir işte nasıl kullanacağız falan. İşte uygulamada etik teorilerin ya da etik ilkelerin nasıl kullanılacağıyla ilgilenen, daha çok etik olaylara ve problemlere sevgili arkadaşlar kafa yoran etik teorisine biz uygulamalı etik diyoruz Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Evet efendim, buyurun. Buyursunlar efendim. Bir soru daha var efendim. Buyurun efendim.
Erdem etiği neydi? Aksiyolojik etik, yani karakter etiği için hangisi söylenemez? Siz tabii bu soruları çözerken şey yapıyorsunuz değil mi? Önce bir donduruyorsunuz, kendi cevabınızı veriyorsunuz, sonra benim çözümümü izliyorsunuz. Bakalım. Nasıl bir insan olmalıyım sorusunun yanıtı üzerinde çalışır. Evet efendim, erdem karakter etiği budur sevgili ve karakterine uygun yaşa ya da her insan kendi karakterine uygun yaşar vurgusu vardır. Duyular ahlaki eylemlerin gerçekleşmesi de önemli görülür. Evet sevgili arkadaşlar, duyular gerekli görülür. Yani bu bir ayrıntıdır. Bilmiyorsanız da tekrar edelim. Erdemli olmak ile erdemli davranış göstermek arasında fark olduğunu savunur. Evet efendim, erdemli olmak yetmiyor. Önemli olan davranışa da dönüştürmek diyor bunlar. Eylemlerin ahlaki olmasının ölçütünün eylemlerin sonuçları olduğu iddia edilir. Yanlış sevgili arkadaşlar. Eylemlerin sonuçları bir ölçütse biz ona ne diyorduk efendim hatırlarsanız? Teolojik ya da teleolojik etik, yani sonuççu etik, yani faydacı etik diyorduk sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla erdem etiği için D'deki eylemlerin ahlaki olmasının ölçütünün eylemin sonuçları olduğu iddiası yanlış olacak sevgili arkadaşlar. E'yi doğrulayalım. Kurallar veya sonuçlar değil, yani deontolojik ve e, teolojik etik değil, teolojik etik değil. Davranışta bulunan bireyin nasıl bir insan olması gerektiği, yani karakter vurgusu yapılır sevgili arkadaşlar. Bu da zaten erdem etiği, aksiyolojik etik için doğru kabul etmiştik. O zaman doğru cevabımız Denizli olacak, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Buyursunlar efendim, işte güzel bir, ben yazdım bunu sevgili arkadaşlar. Yani ÖSYM böyle sorarsa iyi, daha iyi olmaz mı yani? Daha böyle ne bileyim teolojiymiş, bilmem neymiş ya, o felsefe dersinde miyiz yani? Uygulamadaki etik kurallarının nasıl hani yansıtılacağını falan, oluşturulacağını falan sormasının daha mantıklı olur. Ben çünkü vize ve finallerde hep böyle soru sordum sevgili arkadaşlar. Yani yaşamın içinde olan kav- yani kavramları yaşamın içine almaya çalıştım. Uygulamada arkadaşlarımızın bunu görmelerini istedim. Neyse, inşallah ÖSYM insaflı olur. Evet, bakalım. Öğretmenlerin derste sürekli telefonlarıyla meşgul olması ve derste gerekli enerji ve dikkati vermemeleri hangi etik ilkelerini ihlal ediyor sevgili arkadaşlar? Tarafsızlıkla bunun alakası var mı? Yok sevgili arkadaşlar. Bu bir çeşit kaytarmadır. Görevden kaytarmadır. Yolsuzluk yapmamayla da bunun alakası yok. Ve de profesyonellik alayışına uygun değildir. Profesyonel bir kişi mesleğinin gerektirdiği bilgi ve becerileri uygular. Dolayısıyla bu da derste derse yoğunlaştırmak, ders dışı hani dersin verimli işlenmesini engelleyecek faktörleri kapı dışı etme de bir profesyonelliktir. O zaman demek ki öğretmenlerimiz derste sürekli telefonları meşgul olduklarında ve ders için gerekli enerjiyi ve dikkati derse yoğunlaştırmadıklarında kaytarma davranışı ve profesyonellik etik ilkelerine uygun davranmamış oluyorlar. Yani tarafsızlık, pardon, kaytarmış oluyorlar hem de profesyonelliğe uygun davranmamış oluyorlar. Doğru cevap iki dört olacaktı sevgili arkadaşlar. E, e, Bursa olacak doğru cevap. İşte yani bu tarz sorulursa daha makul değil mi? Yani daha güzel olmaz mı sevgili arkadaşlar? Oraya felsefeye falan bizi sokmasa yani. Evet, demek ki öğretmenlerimiz derste oyalanıp dersten kaytarıyorlar. Bir de bu profesyonellik anlayışına uygun değil. Profesyonel bir öğretmen bu şekilde davranmaz. Doğru cevap Bursa olacaktı Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Buyursunlar efendim. Buyurun, güzel bir sorumuz var. Hangisi etil, <laughs> etik liderin özelliklerindendir sevgili arkadaşlar? Etil alkol buraya gitmiş aklımız demek ki. Et, öyle bir şey var ya, e, etil var, bir de metil alkol var. Evet, iki tane var. Evet sevgili arkadaşlar, hangileri etik liderin özelliklerindendir? Dürüst ve şeffaf mıdır etik liderler? Evet sevgili arkadaşlar. Soruyu çözdünüz değil mi? Bu soruda bir öncül, bir buradaki bir e, öncülün ilişkili olmadığını düşüneceksiniz ama bakalım. Alçak gönüllüdür sevgili arkadaşlar etik liderler. Etik liderler disiplinlidir. O mesleğinin doğası gereği olan kurallara uyarlar. Hani disiplin deyince böyle katı disiplinli, vurup kıran, döven anlamında düşünmeyin. Yani bir çağdaş bir disiplin anlayışına sahiptir. Adil ve hoşgörülüdür sevgili arkadaşlar. Verdiği sözleri yerine getirir. Dolayısıyla beşi de, yani Denizli'deki seçenek sevgili arkadaşlar, Denizli seçeneği doğru. Demek ki etik lider hem dürüst ve şeffaftır, alçak gönüllüdür, disiplinlidir, adil ve hoşgörülüdür. Verdiği sözleri yerine getirir. Sanki sizden mi bahsettim sevgili arkadaşlar? Zaten şu an e, bu özellikler zaten mi mevcut sizde sevgili arkadaşlar, değil mi efendim? Evet, hadi bakalım, güzel bir sorumuz var. Yapılan araştırmalarda elde edilen bir e, öğretmenle yapılan görüşmeden elde edilen bir ifademiz var. Buyurun efendim. Yukarıda yaşanan olayda daha çok hangi etik dışı davranış belirgindir? Bakalım. Konuşuyor öğretmenimiz. Bu konuyla ilgili yaşadığım bir örnek olayı vereyim. Okulumuzda Erasmus projesi düzenlendi. Projeye katılacak öğretmenleri belirlemek için anket düzenlendi. Bu anket değerlendirme kriterlerden oluşan bir ölçekti. Erkek öğretmenler arasında puan alarak birinci olmama rağmen istediğim yere, yani ülkeye götürülmedim. Okullarda buna benzer olaylar oluyor. Niye istediğim olmadı diye sorarsanız okuldaki yöneticilerin sendika ve akrabalık ilişkilerine bağlı olarak bu olayın olduğunu düşünüyorum. Peki burada hangi olay var? Sömürü dediğimiz nedir efendim? Bir insana gerektiği, yani çalışma hizmi, yaptığı hizmetin karşılığını vermemek. Yolsuzluk başka bir şey. Tacizle alakası yok. Bu ayrımcılık değil mi sevgili arkadaşlar? İşte ayrımcılık tam bir bazen etnik köken olarak yapılıyor. Buradaki ayrımcılık sendika ilişkisiyle de aynı sendikadan olmamakla da ilişkili olabilir. Akrabalık ilişkilerine bağlı da olabilir. Cinsiyet de burada bir ayrımcılık nedeni olabilir. İşte tipik bir ayrımcılık örneği olmuş yukarıdaki örnek. ÖSYM böyle sorsa çok daha güzel olur bence sevgili arkadaşlar. Hem e, mesleğin doğasını da anlamış oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, e, kısa bir mini bir e, denememizdi. Yani zaten bir ya da iki soru sorulacağı için Yani etik soyut kısmına da girdim, teoriler kısmına. Uygulamada etik dersinin nasıl sorulabileceğine ilgili de sorular yazdım. Çünkü bunları vize ve finallerde soruyordum zaten. İnşallah faydalı olmuştur Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.